Sonra ailene güven, başkasına değil.
Bir çocuğu var yani.
Bu öbürlerinden farklı. Bu çocuk onun zayıf tarafı. Böyle adamların zaafını yakaladın mı bırakmayacaksın.
Niye zayıf tarafı?
Bu çocuk var ya, aklını alıyor Ramiz'in. Bu adamın bir bileği var, bir de aklı. Aklını aldın mı bileğini bükmek kolay.
Niye zayıf tarafı sence? Bu adam kimseyi sevmez. Bu çocuğu seviyor mu sence?
Sen içini dışını benden daha iyi biliyorsun bu adamın. Ne diyorsun? Kimden peydahlamıştır bu piçi?
Ne garezin var senin Ramiz'e? Ne yaptı sana?
Hiç. Hiçbir şey. Ama işte o kıvamda tutmak istiyoruz. Ha, bir dakika. Telefon. Affedersin. Oğlum neredesin? Abi kes çıt çıtı da dinle. Ben şimdi şeyle beraberim. Bu Hande. Yazar var ya.
Vay. Devam. Huyu huyuna, boyu boyuna.
Aptal aptal konuşma, iş yapıyoruz burada. Çirkin kral. Abi bunda bir şey var. Var bir şey gizliyor bizden. Şunu bir takip etsen diyorum.
Sıraya gir.
Ne sırası oğlum? Ortada Ömer'i bilen biri var. Sıra mı kalmış? Sıra onda.
Doğru. Ama bir aile meselem var. Onu halledeyim, geliyorum hemen. Ramiz'i unutmadım. Merak etme.
Ali.
Affedersiniz, kartınız geçmiyor.
Ha, tamam ben öderim.
Yok canım, nasıl geçmiyor?
Karta el koyun diyor, isterseniz buyurun kasaya.
Ya tamam işte buradan alın.
Nasıl el koymakmış o ya? Gösterin bakayım. Sen nereye?
Hani sen yalnız gitme diye.
Otur oturduğun yere. Nerede?
Yukarıda.
Burada mı?
Evet.
Burada oda falan yok.
Koridorun sonunda müdür beyin odası.
E, pardon bakar mısınız? Mü- Müdür beyin odası. Pardon bakar mısınız? Arkadaşım sana soruyorum.
Bir şey mi dediniz?
Kim o?
Müdür beyin odasını arıyordum ben.
Buyurun, burası.
Şşt, ne yapıyorsun? Ortak ekti bayağı kız beni, hesabı da geçirdi galiba.
Hadi ya, nereye gitti?
Ha, içeride yukarı çıktı.
Geliyorum ben.
Ha, söyle ona fazla nazlanmasın ha. Hem acelem var. Fazla vaktim yok, canın çıkışına yetişeceğim.
Kapı kilitli.
Açıktı demin.
Başka çıkış var mı?
Arkada, yan tarafta.
Sağ ol.
Kimse yok mu? Açın! İmdat! İmdat!
Tamam, tamam. Tamam, tamam, sakin ol, sakin ol. Sen git. Sen git, bulurum ben seni, koş.
Ortak. Neredesin ya? Kapıp gittin mi yoksa kızı? Doğru söyle bak.
Yok ya, benden de kaçtı kız.
Tavşan gibi bir şey zaten. Tavşan kız. Ne diyorsun? Tatlı şey değil mi?
Evet evet. Ne dedi sana? Anlattı mı Ramiz'le ilgili bir şey?
Yok ya. Ser veriyor. Yok, onu da vermiyor. Ser de vermiyor, sır da vermiyor. Korkuyor gibi sanki bir şeyden. Neden korkuyor acaba?
Bilmem. Onda bir şeytan kovalıyordur herhalde Cengiz. Kapatmam gerek.
Çok iyi değil. Göğse üç kurşun. İkisiyle devirmiş, sonra yerdeyken sıkmış.
İşin ehli herif yani.
Dahası var. O üç kurşun.
İlk değil ha?
İlk değil. Son da değil. Bunlar korunanlardan Ezel. Hayaletlerden. Üstü örtülenlerden.
Gözlerini gördüm adamın. Vazgeçmeyecek.
Bunlar vazgeçmez. Biri gider, öbürü gelir. Ama iş biter.
Bir sakin ol dayı, bir sakin ol.
O benim son çocuğum Ezel. Kendi kanım. Nasıl sakin olurum ha, nasıl?
Onlar da ona güveniyorlar zaten dayı. Söz konusu senin için önemli biri olduğunda her zamanki Ramiz olamayacağına güveniyorlar.
Benim, benim son çocuğum o Ezel. <laughs> Onu terk edemem.
Haklısın. İnsan ne kadar soğukkanlı da olsa kendi çocuğu üzerinden plan yapamıyor değil mi?
Onu feda edemem Ezel. Onu feda edemem. Köpeklere terk etmeyeceğim onu.
Etmeyeceğiz.
Kamil! Kamil! Kamil!
Önemli değil.
Kaç kişiler?
Çok değiller ama çok iyiler.
Çıkış yolu var mı Kamil?
Yok. Bu sefer yok.
Ver şu silahı.
Ezel.
Ver silahı, ben koruyacağım seni.
Ezel, bir sefer beni dinle. Bu sefer ben seni koruyayım.
Kamil ver şunu.
Hayır Ezel.
Ali.
Çıktı.
Ali Kırgız. Sen misin?
Sen nereden çıktın?
Ramiz Karaeski'yi vurmak ister misin? Vuracaksın. Bizimle beraber çalışırsan vuracaksın.
Geliyorlar. Geri çekil.
Sen...
Sana bazı sorularımız olacak.
Ali.
Ömer!
Ali!
Bu da Ömer'le Ali'den sana hediye.
Ali. Hadi gidelim buradan. Arabaya. Arabaya. Ali yaran fena. Hadi gidiyoruz buradan. Hadi hemen götürmem lazım seni hadi. Arabaya Ali, Ali, arabaya.
Nasıl korudum seni ha? Nasıl bırakmadım?
Nasıl yaptım doğrusunu? Nasıl hallettik?
Tamam konuşma. Konuşma. Şimdi gidiyoruz buradan hadi.
Ali hadi. Dur dur Ömer. Ben bir yere gitmiyorum. Gitmiyorum ben bir yere. Ömer'sin sen değil mi? Ha? Ömer'sin.
Evet. Evet.
Bok yoluna gitmedim ben değil mi? Bak. Doğruyu söyle.
Ömer'im Ali. Ömer'im.
O zaman ispat et. İspat et. Hani bir gün iş görüşmesine geldin benimle. Kalktın adama bir şeyler dedin. Ne dedin? Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ha. O zaman ne dedin? Ömer sen, Ömer sen ne dedin?
Dedim ki bu arkadaşı çok iyi tanıyorum. Bu arkadaş arkadaşlık onu çok iyi biliyor.
Başka ne dedin?
Adı Kerpeten Ali dedim. O kerpetenini arkadaşına dil uzatana kullanıyor dedim.
Başka?
Dedim ki Ali abi, Ali abi kaya gibi adamdır dedim. Benim hayatta en çok güvendiğim adamdır dedim. Bu Kerpeten Ali var ya dedim. Ona uzat elini, bir daha bırakmaz o eli dedim. Ali.
Ömer.
Ben, ben Ali abimle gurur duyuyorum dedim.
Ali abi.
Doğruyu söyle lan. Gelip onu da sen mi çıkardın Tefo?
Yok. Arkadaşım marifeti o.
Niye mutsuz o arkadaş?
Bundandır.
Gelen geçen silah çekiyor garibime. Senin var zatında.
Ezel'i arasın istemedim.
Ömer'i. Tefo, konuşacaklarımız var seninle. Doğruymuşsun. Onlar haklıymış.
Doktor en az iki gün kalkmadan istirahat etmen gerek diyor.
Sen ne diyorsun?
Hadi gidelim diyorum.
Tefom benim.
O gün benim hakkımda kendi kararını vereceksin. O gün gelene dek zaten benden nefret edeceksin. Çünkü ben seni bile yeterince sevemedim. Ben sana bile ihanet ettim. Seni bile terk ettim.
Nerede buluşuyoruz?
Buralarda bir yerde, yakında.
Dayı buluşma falan yok değil mi?
Var var. Ama onların haberi yok.
E seni aramadılar mı? Not bıraktılar dedin. Ne istiyorsam alırım senden. Sırada Ezel var. Bunu alınca sen ne yaptın?
Adamlarıma izin verdim, hepsini gönderdim.
E niye?
İstediğini alsın diye. Güçlü insanları yenmek için onların gücünü kullanacaksın.
Arkadaki?
Hele şükür görebildin yani.
Ezel Bey. Geçen gün de dediğim gibi. Buyurun.
Geçen gün ben yoktum kardeş.
Siz buyurun.
Ah ah ah. Önünüze bir şeyler dökmüşsünüz. Yeşil ufak bir şeyler. <laughs> Bazı işler vardır yeğen, yapacaksın ama yalnız yapacaksın. Yeğen, bu kardeş onlardan değil.
Kaçma lan! Bir bırak kendini. İyi sapladım böğrüne. Sağlam acıyordur. Bağır lan bağır. Yabancı yok.
Ben getirmedim onları yeğen. Ben getirmedim. Onlar kendileri istediler senin için gelmeyi, direndiler.
Niye söylemedin?
E söylesem mi?
Söylesen izin vermezdim.
Ha.
Niye dayı?
Niye mi? Çünkü daha ilk gördüğümde anladım. Bu adam başka. Bu adam başka. Ali.
Ali onu bıçakladı.
Ha.
Ali onun yenilmezliğini kırdı. Üstünlüğü bize geçirdi. Peki nasıl böyle ayakta duruyor?
Bünyesi kuvvetli. Hem bana bak, biz onu bağladık.
Ezel! Ver emri. İndirelim şunları.
Bu sefer çocuk haklı Ezel. Emir senin, ver emri.
Hadi oğlum. Bakma afrasına. Bir sıkımlık canı kaldı. Bir sıkayım.
Ali zor ayakta duruyor. Canlı çıkamaz buradan.
Ali zaten canlı çıkmak istemiyor yeğen. Ali senin için ölmek istiyor.
Ezel! Öc almak istemiyor musun oğlum?
İstiyorum.
Ezel!
Beni Kenan'a mı götürmek istiyorsun? Hızlı sür.
Ezel! Ezel ne yapıyorsun?
Ömer.